Spor haberleriyle karşınızdayız. Ben Mert Dokuzoğlu. Fenerbahçe Beko Euroleague yirmi sekizinci hafta mücadelesinde Yunanistan temsilcisi Panathinaikos'a konuk olacak. Öte yandan Fenerbahçe Beko'nun eski basketbolcusu Nigel Davis de Panathinaikos'a transfer oldu.
Fenerbahçe Beko Avrupa Ligi'nde yarın Panathinaikos'a konuk olacak. Telekom Center'da oynanacak mücadele Türkiye saatiyle yirmi iki on beşte başlayacak. Euroleague'in lideri Fenerbahçe Beko geride kalan haftalarda oynadığı yirmi altı karşılaşmada on dokuz galibiyet ve yedi mağlubiyet yaşadı. Ligdeki son altı maçından galibiyetle ayrılan Sarunas Jasikevicius yönetimindeki Sarı Lacivertli ekip serisini sürdürmeyi hedefliyor. A Milli Basketbol Takımı Baş Antrenörü Ergin Ataman'ın çalıştırdığı Panathinaikos ise on altı galibiyet ve on bir mağlubiyetle sekizinci sırada yer alıyor. Yunanistan temsilcisi ligde oynadığı son mücadelede deplasmanda Sırbistan ekibi Partizan'a yetmiş sekiz altmış iki mağlup oldu. İki takım arasında sezonun ilk yarısında İstanbul'da oynanan maçı Yunan temsilcisi seksen bir yetmiş yedi kazanmıştı. Öte yandan Panathinaikos Başkanı Dimitris Giannakopoulos, Nigel Hayes Davis'le iki buçuk yıllık sözleşme imzaladıklarını açıkladı. otuz bir yaşındaki basketbolcu Hayes Davis bu sezon Phoenix Suns formasıyla N B A'de yirmi yedi maçta görev aldı ve yedi nokta iki dakikada bir nokta üç sayı ve bir nokta iki rebound ortalamaları yakaladı. iki bin yirmi dört yirmi beş Avrupa Ligi sezonundaysa maç başına otuz bir dakikada on altı nokta yedi sayı, beş nokta üç rebound ve bir nokta yedi asist ortalamalarıyla oynayarak Fenerbahçe'nin Euroleague şampiyonluğunu kazanmasına katkı sağladı.
Euroleague'deki bir diğer temsilcimiz Anadolu Efes son iki maçını kazanarak çıkış yakalamıştı. Anadolu Efes sahasında Virtus Bologna'yı konuk edecek.
Turkcell Basketbol Gelişim Merkezi'ndeki karşılaşma saat yirmi otuzda başlayacak. Son iki maçta Valencia ve Žalgiris'i mağlup eden temsilcimiz Virtus Bologna karşısında da kazanıp galibiyet serisini yakalamaya çalışacak. Geride kalan yirmi yedi haftada sekiz galibiyet ve on dokuz mağlubiyet yaşayan lacivert beyazlı ekip on dokuzuncu sırada bulunuyor. Organizasyondaki yirmi yedi karşılaşmanın on ikisini kazanan Virtus Bologna ise on üçüncü basamakta yer alıyor.
İki takım arasında Euroleague'in onuncu haftasında oynanan mücadeleyi İtalyan ekibi doksan dokuz seksen dokuz kazanmıştı. Anadolu Efes, Virtus Bologna ile Euroleague'de on birinci kez karşı karşıya gelecek. Şubat iki bin ikiden sonra iki takım arasında oynanan on maçta taraflar beşer galibiyet elde etti.
Real Madrid Avrupa Süper Ligi projesinden ayrıldığını duyurdu. Böylelikle on iki kurucu kulüp de Avrupa Süper Ligi projesinden çekilmiş oldu.
Real Madrid, UEFA ve Avrupa Kulüpler Birliği ile anlaşmaya vardığını açıkladı. Kulüp, Avrupa futbolunun gelişimi ve sürdürülebilirliği temelinde sağlanan bu mutabakatla birlikte Avrupa Süper Ligi projesiyle bağlantılı hukuki sürecinde kapanacağını bildirdi.
After him, right? And he had a great.
Madrid temsilcisinin de çekilmesiyle Avrupa Süper Ligi girişimi tamamen rafa kalkmış oldu. Organizasyonun kurucu on iki kulübünün tamamı projeden ayrılmış durumda.
Well, it's a, it's a privilege for us.
Daha önce projenin kurucu üyeleri Arsenal, Chelsea, Liverpool, Manchester City, Manchester United, Tottenham, Inter, Juventus, Milan, Atletico Madrid, Barcelona ve Real Madrid sırasıyla çekilme kararlarını kamuoyuna duyurmuştu. Son olarak yedi Şubat'ta Barcelona projeden çıktığını açıklamıştı.
İlginç bir haber gelecek şimdi ekranlarınıza. Japonya Futbol Federasyonu tarihi bir karara imza attı ve liglerde beraberliği kaldırdı. Berabere biten karşılaşmalar direkt penaltıya gidecek.
Japonya futbolunda yüzüncü yıl dönümü sebebiyle köklü bir değişikliğe gidildi. Tüm dünyada futbol severlerin zaman zaman konuştuğu ve tartıştığı futbolda beraberliğin kaldırılması modeli Japonya Ligi'nde resmen uygulandı. Lig yönetimi yüzüncü yıl dönümüne özel maçların berabere bitmesini engelleyecek yeni puanlama sistemini uygulamayı hayata geçirdi. Buna göre doksan dakikası beraberlikle tamamlanan karşılaşmalar penaltılarla sonuçlanacak ve puanlar buna göre verilecek. Yeni sistemde normal sürede galip gelen takım üç puan alacak. Maç berabere biterse direkt penaltılara gidilecek. Normal süresi yerine penaltılarda kazanan takım üç yerine iki puan alacak. Normal sürede mağlubiyet alan takım puan alamazken penaltılarda kaybeden takımlar hanesine bir puanı yazdıracak. Bu kural lig maçları kadar özel turnuvalar için de geçerli olacak. Bu kural bir yıl geçerli sayılacak.
Lig yönetimi değişikliğin rekabeti arttırmayı ve maçlara daha fazla heyecan katmayı hedeflediğini belirtirken, uygulamanın kalıcı olup olmayacağı sezon sonunda yapılacak değerlendirmeye bağlı olacak.
Erzurum iki bin yirmi altı kış oyunlarında üniversite sporlarının buluşma noktası oldu.
Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu tarafından Erzurum'da düzenlenen iki bin yirmi altı Kış Oyunları on bir ila on dört Şubat iki bin yirmi altı tarihleri arasında gerçekleştirilen kar voleybolu müsabakalarıyla başladı. Kış oyunları kapsamında on dört ila on altı Şubat tarihleri arasında snowboard, kayak alp disiplini, kayak kuzey disiplini, kar bocçesi ve buz tırmanışı branşlarında Türkiye Şampiyonası müsabakaları yapılacak. Kayak alp disiplininde yirmi altı üniversiteden yüz otuz üç sporcu, kayak kuzey disiplininde yedi üniversiteden elli sporcu mücadele edecek. Snowboard branşında yirmi dört üniversiteden doksan sekiz sporcu yarışacak. Kar voleybolu organizasyonunda yirmi altı üniversiteden yüz otuz üç sporcu yer alırken, kar bocçesinde yedi üniversiteden yirmi dokuz sporcu, buz tırmanışı branşındaysa sekiz üniversiteden otuz yedi sporcu derece için parkurda olacak. iki bin yirmi altı Türkiye Üniversite Sporları Erzurum Kış Oyunları'nda altı branşta doksan sekiz üniversiteden toplam dört yüz seksen sporcu mücadele edecek. Organizasyon on altı Şubat iki bin yirmi altı tarihinde tamamlanacak.
Spordaki gelişmeleri aktardık. Ana, akşam ana haberden sonra yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.